Sayın Başkanımıza anlamlı ve geniş konuşmalarından dolayı teşekkür ediyoruz. Şimdi bildiğiniz gibi bir önceki dönem başkanımız Kemal kardeşimize de bir iki kelimeyle söz verelim de yani onun da güzel gönlünü alalım bu sıcak günde. O da mutlu bir şekilde evine dönsün. Buyurun.
Selamünaleyküm. Hanımefendiler, beyefendiler, hepiniz Mevlid-i Şerif'i programımıza geldiğiniz için sonsuz teşekkürlerimizi borç biliriz. Hepinizden Allah razı olsun. Biz bu işi bir e, yola çıktık. İyi veya kötü, eksikleriyle, doğrularıyla bir şeyler yapmaya çalıştık. Halkımıza bir şeyler vermeye çalıştık. Bundan sonra daha güzellerini, Hüseyin Başkanımın görüşlerine ben de katılıyorum. Bu e, civar yakın köyler, muhtarlar, dernek başkanları bir araya gelirsek, bir komisyon gibi bir şeyler kurup da hep beraber ortak noktada yaparsak suyun, araçların gidip gelebileceği güzel bir yerde, yani burası Muratlı olur, Okluk olur, Dörükköy olur fark etmez. Burada art niyet gütmeden hep beraber ortak bir noktada suyun olduğu, insanların ne bileyim işte satışlar yapılsın o kadar e, yani İstanbul'dan burada ortak noktada yapalım. Hep beraber satış olsun, daha kalabalık olsun, daha şık olsun. Sesimizi de daha iyi yerlere götürelim. Yani bizim meclis üyelerimiz var, araç belediye başkanımız var, bilmem ne var. Bir tanesi gelmiyor, hiçbirisi bizlerle ilgilenmiyor. Ama bunları seçim zamanı, seçim arenası geldiği zaman kendimizi kullanmı? Nasıl onlar bizden yararlanıyorsa bizim de onlardan yararlanmamız gerekiyor. Bunu da muhtarlarımızla, derneklerimizle ağırlığımızı koyarak gerekirse C D midi yaparak yanlarına Ankara'ya kadar gitmek gerekiyor. Yani biz kimseye dokunmayan bin yaşasın gibi böyle hep geri şeylerde kalıyoruz. Yani biraz ağlamak gerekiyor bu işlerde. Yani sesini çıkartmak gerekiyor. Çingenelik yapmak gerekiyor. Yoksa böyle biz kendi kendimize sürünür dururuz. Hepinize teşekkür ediyorum. Hayırlı günler diyorum. Hayırlı yolculuklar diyorum. Sağ olun, var olun.
Şimdi Kemal kardeşimiz çok e, geniş konuştular. Aslında <laughs> bir iki cümlede ben şey yapacağım. Şimdi e, dediğiniz gibi biliyorsunuz biz üç yüz beş yüz kilometre buralardan uzağız. Ama yine gönlümüz buralarda. E, bildiğiniz gibi orada da burada da ayrım yok. E, biz e, bir Çanakkale ziyareti yaptık. İnanın bir Oklukluymuş, Dorukköylüymüş, Kayapınar, Hacıoköylü. Hiç ayrım yapmadık. Yani biz birimiz hepimiz. Yani bunun herkes bilincinde. İşte nasip olursa Ağustos ayında dokuz veya büyük ihtimal dokuz Ağustos'ta bir Kastamonu Şeyh Şabani Veli Hazretleri, işte Alaaddin e, Türbesi, Yılanlı Cami, e, Kastamonu Kalesi, yani bir sürü E, bölümler var. Biliyorsunuz, bildiğiniz gibi Kastamonumuz şehitler ve evliyalar diyarı bir yer. Şimdi hepinizi oraya tekrar davet ediyoruz. Gitmek isteyen kardeşlerimiz yakınlarına söylesinler. Ayın üçü veya dördüne kadar mutlaka bize ulaşsınlar. Şimdi ulaşsınlar derken bazı olumsuzluklar oluyor. Vatandaşımız e, yer ayırtıyor. Diyor ki ya arkadaşımız Kastamonu sevdalısı kardeşlerimiz e, yerlerini ayırtsınlar. Biz ona göre hareket edelim. Araba büyükse büyük tutalım, küçükse küçük tutalım. Çünkü biz de sorumluluğumuzu bilelim. Mutlu bir şekilde başlayalım, mutlu bir şekilde ayrılalım oradan. Ben size tekrar buraya kadar gelme lütfunda bulunduğunuz için ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Allah hepinizden razı olsun. İyi günler diyorum. Sağlıklı kalın, mutlu kalın diyorum.
Oradan. Gidene kadar. Al al al. Al al. Aşağı ince alacağız zaten kanki ya.